Yani kaç oluyor? 3 4 3 3 kere daha açacağım galiba. Bir defalığına 60'mış ya. Ne anlamı kaldı ki şimdi bunun? Açıyorum. Bir tane daha açıyorum. QBZ skin'i çıkardık abi. Böyle bir şans yani. İyi iyi. QBZ skin'i iyi. Bakalım. Şöyle bir bakalım. Skin'e bakalım. QBZ. Evet, ilk defa bir QBZ skinim oldu. Öfkeli tavuk. Tamamdır. Bu da güzel. Güzel. Bir tane daha lan. Bir tane daha lan. Bir tane daha. Bitti abi. 290 UC kaldı ya. Arkadaşlar 20 UC'miz kaldı. Arkadaşlar aşağıda bir kanal var. O kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bu videoda destek çıktı bana UC yatırmama. Abone olup son videosuna gidip Gökdeniz abiden geldik yazanlara hepsine ben abone olacağım. Bu kadar. Sizlere istediklerim bu. Aşağıdaki açıklamadaki kanala abone olursanız mutlu olurum. Hadi bakalım. Görüşürüz. Videoya geçelim. Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün sandık açacağım. Hesabımda 1310 UC var. Sizler için UC yatırdım. Bu videoda onları bitireceğiz, harcayacağız. Şu anda bilgisayardan alıyorum. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bunun ben ne yaparsam yapayım bilgisayarım özellikleri çok iyi bakın. Normal PUBG'de falan video çekiyorum. Hiçbir şekilde bir sıkıntı çıkmıyor. Mobilde video çekerken droplar oluyor. Çekemiyorum yani. O yüzden telefonla çekiyorum. Şu anda bilgisayardayım. Gördüğünüz üzere bilgisayardayım. 1310 UC'miz var. Bir de bugün yeni bir şey gelmiş. Şöyle bir göstereyim. Ben bunu direkt aldım. 300 UC fiyatında 32 lira aylık abonelik veriyor. İlk ay 32 lira mı? Aynen 32 liraya aldım. İkinci ay 65 liraya alacağız bunu. Şöyle bir şey, Prime Plus başlangıçta 300 UC veriyor sizlere. Bir adet isim yenileme kartı, bir adet klasik sandık, bir adet premium PUBG sandığı, bir adet de gelişmiş oda kartı. Her gün 10 royal puanı veriyor. Her gün 20 UC veriyor hesabınıza. Toplamda 900 UC vermiş sayılıyor bu size. Çok güzel bir şey. Alın bence. Kaçırmayın 32 liraya. Sadece bu aylık, geri kalanını almıyorsunuz zaten, size bağlı. Aboneliğinizi iptal edebiliyorsunuz. 1310 UC var. Yavaştan başlayalım mı? Şöyle klasik sandık, bir de bende şu anda Prime Plus olduğu için 60 UC 10 tane açacağım. Şöyle kutu içeriklerinde skin var bir sürü. Hadi bakalım, bismillah. Açıyorum. Hadi bakalım, başladım. Bismillah. Çöp çıktı ya. Bak bir defalığına 60'mış. Yani kaç oluyor? 3 4 3 3 kere daha açacağım galiba. Bir defalığına 60'mış ya. Ne anlamı kaldı ki şimdi bunun? Açıyorum. Bir tane daha açıyorum.
QBZ skin'i çıkardık abi. Böyle bir şans yani. İyi iyi. QBZ skin'i iyi. Bakalım şöyle bir bakalım. Skin'e bakalım. QBZ. Evet, ilk defa bir QBZ skinim oldu. Öfkeli tavuk. Tamamdır. Bu da güzel. Güzel. Premium açsam mı ya? Premium'da bir şey yok ki. Çöp çıkıyor genelde. Bir tane de premium açalım hadi. Bir tane. Yani bunun devamı gelir büyük ihtimal. Bir tane daha açayım. Yok abi çöp çıkıyor ya. Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha lan. Bir tane daha lan. Bir tane daha. Bitti abi. 290 UC kaldı ya. Bir tek kümede skin'i çıkartabildik. Şuna bak. Çok çöp çıktı. 30 gümüş parçacık. 30 gümüş parçacık. Bu ne? Bu kaç? Bu da pantolon. Bu da 10 gümüş parçacık. Bir de ayakkabısı çıkmış. Tamam eyvallah. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok yani. 200 UC kaldı. Aa, 30 UC de burada verdi bakın. 27 royale pass olmuşuz. Güzel oldu bak bu. Kreates'e bakayım. Abi klasik sandık açasım var. Vallahi açasım var ama çöp çıkacak ya, biliyorum. Uğurlu PUBG sandığı var. Bunlar hiçbir şey yok. Yıl dönümü nihai. Abi ben açacağım ya. Vallahi açacağım. Açtım. Allah'ım ne olur. Güreşçi maskesi verdi. Kötü. Ya abi battık yemin ediyorum ya. Bununla da bari PUBG sandığı açalım. Bir tane daha. Arkadaşlar 20 UC'miz kaldı. Şu çıktı. Güreşçi maskesi iyi. Ne diyeyim yani. İyi. İyi. İyi diyelim geçelim. Şuna bak ya. Abi o kadar UC harcadık. Çıkana bak. Çöp çıktı yemin ediyorum. Bir QBZ skin'i çıktı. Yapacak bir şey yok ya. Bugün de battık anasını satayım. Şuna bak. Bir QBZ skin'i çıktı iyi. Bu kadar UC'den bu kadar kaldı. Askeri bere de çıkması iyi oldu bu. Bir de şunu takalım. Tamam. Tam komando olduk anasını satayım. Hızlı bir antrenman moduna girelim. Bakalım nasılmış bu QBZ skin'i. Bakın şimdi dediğimi anlayacaksınız. Bakın şu an nasıl donuyor gördüğünüz üzere. Çok donma var ya. Bir de antrenman modunda olmamıza rağmen. Nerede bu QBZ? Evet, QBZ'miz hayırlı olsun. Artık Sanhok'ta pasta QBZ oynarız herhalde. Şöyle bir kaskımı da göstereyim sizlere. Şu bu 3 seviyeyi alalım. Şöyle gördüğünüz üzere. Kask örümcek başlığı. Şöyle Güzel güzel. QBZ çıkması iyi oldu da. Battık anasını satayım, yemin ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum battık ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hepsi sizin için. Yatırırız ya, biz YouTuber'ız değil mi? YouTuber'lar fazla kazanıyor diyorsunuz. Öyle kazanmıyoruz ya vallahi. Çok donma var bakın. Bilgisayardanım şu an. Çok acayip şekilde bir kasma var yani. Bilmiyorum, bunun sebebini bulamadım. Neyse. Dur bakayım. Şu lazeri alayım ya. Lazerle daha iyi oynuyorum QBZ'ye bak. 2x aldık. Ay, olay aldık ya. Neyse 2x ile oynarız. Yapacak bir şey yok. Sıkma lan. Kim sıkıyor? Sıkma. Ben nereye sıkıyorum lan? İyi iyi. Güzel skin ya. Beğendim, tamam. Yapacak bir şey yok yani. Bir tek skin çıktı. Onun yerine ben bir de UC ya, ben bir de Uzi alacaktım ya. Bak onu da unuttum. Ben bir de Uzi alacaktım abi. Neyse artık. Kasacağız bir şekilde. Royal Pass'ta da veriyor zaten UC. Bir dahaki UC'mi bedavaya getirtmeye bakıyorum. O yüzden harcamayacağım. İyice manyak oldum ben de. Öl lan. Öl lan. Öl. Sen de öl. Sen de, sen de. Kim sıkıyor? Oha. Oha, sprey çok kötü. <laughs> Beğenmedim. Bir daha. Şimdi oldu bak. Şimdi güzel. Şimdi beğendim. Öl lan. Öl lan. Neyse. Şöyle maçtan çıkalım. Yani battık. Yani 150 lira falan gitti yine. Yine 150 lira harcadık. Bir tek çıkan şey QBZ skin oldu. Sağlık olsun. Daha çok bunun gibi PUBG videosu istiyorsanız like, yorum atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. 20 UC kalmış, şaka gibi. Çıkanlara bak ya, bunlar ne abi? Abi iyice battık anasını satayım. Dur bakayım bunda bu olacak mı? Bu ne lan? İyice şey olduk. Bir de dur şunu da takayım. Takamıyoruz. Yani buna hiçbir şey takamıyoruz. Sadece böyle güreşçi maskesi. Tamam. Neyse. Neyse arkadaşlar, evet, videomu izlediniz. Like, yorum atmayı, yani abone olmayı unutmayın. O kadar şey harcadık sizler için. 20 UC'm kaldı. Dediğim gibi abonelik falan gelmiş. Alın, tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere ve bay bay.